TÜRKİYE KÖRFEZ'DE KAPILARI SONUNA KADAR AÇTI. Türkiye ve Mısır on üç yıl aradan sonra ilk ortak deniz tatbikatını gerçekleştirecek. Türkiye Teknofest'e akın etti, yoğun ilgi yaşandı.
Dünya basınından manşetler, Türkiye'de öne çıkan gelişmeler, gözden kaçan detaylar ve perde arkası bilgiler, gündemi yakından takip etmek, bilgiye hızlı ulaşmak için doğru yerdesiniz. Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz.
Körfez monarşileri, onlarca yıl boyunca güvenliklerini sağlamak için neredeyse yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'ne güvendiler. İran'ı caydırmaktan enerji altyapısını savunmaya kadar Washington'ın askeri varlığı bölgesel düzenin temelini oluşturuyordu. Ancak son on beş yılda bu şemsiyenin güvenilirliği aşındı. iki bin on birdeki Arap ayaklanmaları, Yemen'deki uzun süren savaş, iki bin on yedide Katar ablukası ve İran'ın iki bin on dokuzda Suudi petrol tesislerine yönelik saldırıları, Körfez ülkelerinin dış korumaya olan bağımlılığının kırılganlığını ortaya koydu. Bölgedeki tüm devletlerin daha güvenilir ortaklar arayışında olması şaşırtıcı değil. A B D'nin güvenilirliği sarsılırken Riyad bir geri çekilme planı uygulamaya başladı. Çarşamba günü geç saatlerde Suudi Arabistan ve nükleer silahlı Pakistan karşılıklı savunma anlaşması imzaladı. Bu hamle, onlarca yıllık bir ortaklığı canlandırmanın yanı sıra İsrail'in Gazze'ye ve hatta uzun süredir A B D'ye bağlı bir devlet olan Katar'a düzenlediği ve Körfez genelindeki diplomatik hesapları altüst eden saldırıların ardından bir korunma stratejisinin de sinyalini veriyor. Bu değişen güvenlik haritası daha geniş bir gerçeğin altını çiziyor. Ne Amerikan askerleri ne de milyar dolarlık silah alımları Körfez monarşilerini ortaya çıkan tehditlerden koruyamadı. Washington'ın kademeli olarak Asya'ya yönelmesi, terk edilmişlik algısını daha da derinleştirdi. Tartışmaların çoğu Çin, Hindistan ve Rusya etrafında yoğunlaştı. Bir başka bölgesel aktör ise Körfez güvenliğinde bu küresel güçlerin hepsinden daha doğrudan ve somut bir rol üstlendi. Türkiye. Türkiye, Körfez güvenliğine yeni katılan bir ülke değil. Varlığı, test edilmiş temeller ve halihazırda faaliyette olan mekanizmalar üzerine kurulu. Katar'daki askeri üssünden ortak tatbikatlara ve savunma sanayi işbirliğine kadar Ankara yalnızca siyasi iradeyi değil, aynı zamanda Körfez'de kabiliyetlerini konuşlandırma ve sürdürme yeteneğini de göstermiştir. Uzak güçlerle spekülatif ortaklıklarının aksine, Türkiye'nin rolü iddialı değil, sahada halihazırda uygulanıyor. İsrail'in Gazze'ye ve hatta uzun süredir Washington'a bağlı bir devlet olan Katar'a düzenlediği saldırıların ardından A B D'nin güvenilirliği dair şüpheler derinleşti. Trump'ın bu hamleleri zımnen onaylayıp onaylamadığı konusundaki kafa karışıklığı, Amerikan taahhütlerine olan inancı daha da zayıflattı. Bu bir günden bir güne değişen bir şey değil. Biden yönetimi döneminde resmi bir A B D güvenlik garantisinin olmamasından bıkmış olan Veliaht Prens Muhammed Bin Selman, iki bin yirmi üçteki bir röportajında Riyad'ın silahlanma kapasitesini Amerika'dan başka bir yere kaydırabileceğini konusunda uyarmış ve eklemişti. Bunun kaydırılmasını istemezsiniz.
Başkan Trump'ın dönüşü, Suudi Arabistan'ın umutlarını kısa süreliğine canlandırdı. Ancak güven verici bir gelişme yaşanmadı. Bunun yerine Körfez onun döneminde aylar içinde iki ilki yaşadı. İran'ın İsrail'i desteklemek için bir Körfez ülkesine doğrudan saldırısı ve İsrail'in bir Körfez ülkesine doğrudan saldırısı. Orta Doğu'daki en büyük A B D tesisi olan Katar'ın El Üdeyd hava üssü bile caydırıcı olamadı. Bir zamanlar demirden bir kalkan olarak görülen bu üs, Haziran ayında İran tarafından doğrudan hedeflendi ve haftalar sonra İsrail tarafından etkisizleştirildi. Körfez liderleri için sonuç açıktı. Amerikan şemsiyesi artık korumayı garanti etmiyor ve yakın ve en büyük tehdit artık İran değil. Türkiye'nin Körfez güvenliği denklemine girişi tamamen yeni değil. Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin ikide iktidara geldiğinden beri Ankara daha iddialı bir dış politika izlemiş ve iki bin on birden sonra yumuşak güç araçlarından, ticaret, kültür ve diplomasiden sert güvenlik angajmanlarına geçmiştir. Orta Doğu'da artan istikrarsızlık ve A B D'nin geri çekilmesi, Türkiye'yi yurt dışındaki defansif aktivitelerini genişletmeye itti. Dönüm noktası, Suudi Arabistan, B A ve Bahreyn'in Mısır'a abluka uyguladığı iki bin on yedi Körfez kriziyle geldi. Washington bölünmüşken, o zamanki Başkan Trump bile ablukayı destekliyor gibi görünüyordu. Türkiye hızlı bir şekilde harekete geçti. Ankara, Doha'ya asker gönderdi, yeni kurduğu askeri üssünü genişletti ve Katar'a sert güvenlik garantileri sunan ilk dış güç oldu. Bu hamle, olası bir tırmanmayı caydırmanın yanı sıra, Türkiye'nin Osmanlı döneminden beri ilk defa Körfez'de bir güvenlik aktörü olarak geri dönüşünü de sağladı.
Türk savunma yetkilileri, Türkiye ve Mısır'ın on üç yıl aradan sonra ilk ortak deniz tatbikatını gerçekleştireceğini ve yirmi iki yirmi altı Eylül tarihleri arasında Doğu Akdeniz'de Dostluk Denizi tatbikatını başlatacağını duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tümamiral Zeki Aktürk, Perşembe günü düzenlediği haftalık basın toplantısında yaptığı açıklamada, tatbikata Türk Deniz Kuvvetleri unsurlarından T C G Oruç Reis ve T C G Gediz Fırkateynleri, T C G İmbat ve T C G Bora Karakol Botları, T C G Gür Denizaltısı ve iki F on altı savaş uçağının katılacağını söyledi. Tatbikata Mısır donanmasından Ens Tahya Misr ve Fuat Zekri gemileri de katılacak. Tatbikat kapsamında Türkiye'nin Aksaz deniz üssünü ziyaret edecek gemiler arasında yer alıyor. Her iki ülkenin donanma komutanları da yirmi beş Eylül'de düzenlenecek Seçkin Gözlemci Günü'ne katılarak tatbikatın diplomatik önemini vurgulayacak. Aktürk, ikili ilişkileri geliştirmek ve karşılıklı operasyonelliği artırmak amacıyla yirmi iki yirmi altı Eylül tarihleri arasında Doğu Akdeniz'de Türkiye-Mısır Dostluk Denizi Deniz Harekatı özel tatbikatı icra edilecek dedi. Ortak tatbikat, Kahire ile Ankara arasındaki ilişkilerin son dönemde normalleşmesinden ardından askeri işbirliğinde somut bir adım teşkil ediyor.
İlişkiler, Mısır'daki iki bin on üç darbesinden bu yana en düşük seviyedeydi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Mısır'ın M B C Masr kanalına verdiği röportajda, Türkiye-Mısır ilişkilerinin modern tarihin en iyi seviyesine ulaştığını söyledi. Fidan, İki halk arasındaki ilişki her zaman mükemmeldi. İki halk birbirine benziyor, onları ayırmak imkansız, dedi. Ama siyasi elitlerle bürokrasiden bürokrasiye, hükümetten hükümete olan ilişki gerçekten mükemmel bir noktaya ulaştı. Çünkü her türlü konuyu tartışabiliyoruz, diye ekledi. Fidan, ikili işbirliğini ilerletmek için profesyonel işbirliğinin gerekliliğini vurgulayarak, profesyonelce çalışmamız gerektiğinin, çok çalışmamız gerektiğinin altını çiziyorum. Siyasi irade ve kararlılık var. Altında çok çalışmamız gerekiyor, dedi. Tatbikat, her iki ülkenin de enerji rekabeti ve deniz sınırı anlaşmazlıklarının yaşandığı Doğu Akdeniz'de en uzun kıyı şeridine sahip olması nedeniyle önemli bir jeopolitik önem taşıyor. İlişkilerin gergin olduğu dönemde Mısır, deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmaları aracılığıyla Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle ittifak kurmuş ve Türkiye'nin karşısında konumlanmıştı. Bu ortak tatbikat, Kahire'nin bölgesel meselelerde daha dengeli bir konuma doğru kayma potansiyelinin sinyalini veriyor. Ülkelerin farklı tutumlarda olduğu bölgesel konulardaysa Fidan, iletişim ve güven inşası yoluyla ilerleme sağlandığını kaydetti. Fidan, Libya konusunda başlangıçtaki pozisyonlarımız birbirinden çok uzaktı. Ancak zamanla aramızdaki iletişim ve artan güven sayesinde belli bir noktaya geldik, dedi. Türkiye ve ortakları hali hazırda Sudan ve Gazze, özellikle de Filistin meselesi konusunda yakın bir şekilde birlikte çalıştıklarını belirterek işbirliğini etten tırnağa gibi nitelendirdi.
Türkiye'nin teknoloji vitrinine dönüşen Teknofest, üçüncü gününde de binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılacağı festival, gençlerin ve ailelerin yoğun ilgisiyle tam bir teknoloji şölenine sahne oluyor. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, İstanbul Atatürk Havalimanı'nda üçüncü gününde de ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatıyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren kapıları dolduran teknoloji meraklıları, yoğun ilgiyle etkinlik alanını gezmeye devam ediyor. Festival alanında teknoloji yarışmaları, insansız hava araçları gösterileri ve standlarda sergilenen yerli projeler ziyaretçilerin büyük ilgisini çekiyor. Özellikle gençlerin yoğun katılımı, Türkiye'nin teknolojiye olan heyecanını bir kez daha gözler önüne serdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yarın dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'e katılacağını duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da festivalin üçüncü gününde etkinlik alanına gelerek katılımcılarla buluşması bekleniyor. Başkan Erdoğan'ın konuşmasında gençlere ve milli teknoloji vizyonuna dair mesajlar vermesi öngörülüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sosyal hesabından yaptığı paylaşımda İstanbul Atatürk Havalimanı'nda düzenlenen T R T'nin iletişim paydaşı olduğu Teknofest'in üçüncü gününde etkinliklerine katılacağını belirtti. Erdoğan, yarın dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest iki bin yirmi beşe katılmak üzere Atatürk Havalimanı'nda olacağım. Başta genç kardeşlerimiz olmak üzere tüm İstanbullu hemşerilerimi, tüm vatandaşlarımı bu gurur ve heyecanı birlikte yaşamak için Teknofest'i ziyaret etmeye davet ediyorum ifadelerine yer verdi. Eski NASA yöneticisi C E O'su Kimberly Robinson, Teknofest İstanbul'a katılmaktan heyecan duyduğunu belirterek, gençlerin teknolojiyi ve Teknofest gibi etkinlikleri benimsemesini sağlamak, Türkiye'nin geleceğini güvence altına alıyor, dedi. Teknoloji yarışmalarından uçuş gösterilerine kadar birçok etkinliğin gerçekleştirildiği festival, farklı ülkelerden birçok ismi de ağırlıyor.